Bir gün yolda giderken, biriyle konuşurken, bir şarkı duyduğunda aklına geldim oluyor mu hiç? Uzanıp düşünürken, denizi seyrederken, olup olmadık yerde gözünün doldu oluyor mu hiç? Üzüldüğünü görmek ister miyim? Dayanabilir miyim? Ne sanıyorsun beni? Ah aşkım, aman aşkım, sen ne söylersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım, sen ne söylersen tamam aşkım. Bu senin farkın. Taş mıyım, duvar mıyım, ben sana kıyar mıyım? Bir şeyler karalarken, kahveni yudumlarken, perdeyi aralarken, aklına geldiğim oluyor mu hiç? Böyle güzel bir günde, şu denizde, şu gölde, ikimizin resmine baktığında gözünün doldu oluyor mu hiç? Üzüldüğünü görmek ister miyim? Dayanabilir miyim? Ne sanıyorsun beni? Ah aşkım, aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım. Sen ne söylersen tamam aşkım. Bu senin farkın. Taş mıyım, duvar mıyım, ben sana kıyar mıyım?